E, Süryani Kadim Ortodoks Kilisesi e, bu arada. Tabi Süryanilik bir ırktır. Hani Türk, Kürt gibi bir ırktır. Dini e, Hristiyan, e, mezhep Ortodoksuz. O yüzden Süryani Kadim diyoruz. Kadim e, eski demek. O yüzden Mezopotamya'nın ilk halkı diyoruz. Evet. Bunlar o zaman Süryaniler e, imparatorluklardı. İşte Asuriler, Aramiler, Babiler, Sümerler, Akkanlar. Tabi bundan sonraki e, bir imparatorluklar bittikten sonra Süryaniler ikinci bir devlet tercih etmedi. O yüzden tarihe baktığımız zaman Süryaniler tarihte geçmiyor. Evet, e, çünkü Süryani ismini sonradan aldılar. Tabi o yüzden ne oldu? Tek isim altında devam etmek istediler. Hani e, tamamen Süryani ismini aldılar ve bunların süzmesi e, diye. Tabi o zaman e, kilisemiz milattan e, on önceye dayanıyor. Milattan önce burası bir güneş tapınağıydı. Bu taşlarımız işte bunlar da milattan önceki güneş tapınağında kalan taşlarımızdır. Bu binanın temeli aynı şekilde ve buna su mermeri diyorlar arkeologlar. Evet, e, dört tane e, aynı şekilde taşlarımız var. Yine üstünde herhangi bir figür var tabii ki şu anda bizim için inanç olarak bir şey ifade etmedikleri için yorum yapamıyoruz ama daha önceki inançta büyük bir ihtimalle bir anlamı vardı. Şurada Süryanice yazı. Evet. Şuradaki görüyorsun Süryanice, Aramice dediğimiz yazıdır. Burada kilisenin tarihçesini yazıyor. Onarım tarihçesini diyor ki Efhabab itehu ve kadişte dulda fa'lahu Meryem Şina bel yevmoy. Meryem Ana Kilisesi onarım tarihi iki bin otuz Yunan. Milattan önce miladi olarak üç yüz on biri çıkardığımız zaman bin yedi yüz on dokuz. Bu yapı bin yedi yüz on dokuzdaki son onarım halidir kilise.